Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Twitch'te yayın yaparken ikinci monitör olmadan, alt tab yapmadan ekranımızda chat yazılarını nasıl okuyacağımızı sizlere anlatacağım. Tekrar söylüyorum. Bu OBS'nin üstüne chat yazılarını koyma eylemi değildir. Yani yayıncıların, yayını izleyenlerin chat yazılarını görme eylemi değildir. Bu sizin ekranınızda, yani kendi gördüğünüz, gözlerinizle baktığınız ekranda chat'teki yazıları görme programını anlatma videosudur. Yani hani ikinci bir monitör koyup arkadaşlar sağda ya da soldaki monitöre bakıp chat'teki yazıları okuyorlar ya, işte bu program onu ortadan kaldırıyor. Oyun oynarken dikkatiniz dağılmadan chat yazılarınız gözlerinizin önünde baktığınız monitörde olacak arkadaşlar. Bu konuya iyi dikkat edelim. Yani bazıları bunu söylediğim zaman inanmak istemedi. Halbuki birazcık araştırmayla böyle bir programın var olduğunu görebilirlerdi. Nedense bilmiyorum, biraz şüpheli yaklaştılar. Programı ben yapmadım. Sadece ben bir yayıncı olmaya çalışıyordum. Teknik ekipmanlarım yeterli olmadığı için başaramadım. Ama tabii o esnada araştırırken böyle bir uygulama, ikinci bir monitöre gerek kalmadan chat yazılarını nasıl okuyabileceğime dair biraz araştırma yapıp bu uygulamayı bulmuştum. Şimdi de bir yardım olur diye yayıncı arkadaşlar, özellikle ekonomik olarak çok yükseklerde gezinmeyen yayıncı arkadaşlara bir yardım olur diye düşündüğüm için de bu programı sizlere tanıtacağım. Şu an bir Twitch yayını açmayacağım. Sadece kendim de oynadığım bir oyun olan Knight Online'ı oynarken sizlere bu programın nasıl çalıştığını göstereceğim. Herhangi bir Twitch kanalının chat panelini örnek alacağım. Yani oradaki mesajları çekeceğim. Çünkü kendim yayın yapmıyorum. Bilgisayarım buna müsaade etmiyor. Şu an ekran görüntüsü videosu alırken bile bayağı zorlanmaktayım açıkçası. Şimdi başlayalım. Programımızın adını söyleyeyim hemen. Programımızın adı Twitch Overlay, Twitch Chat Overlay. Twitch Chat Overlay. Evet. Ben daha önceden indirip kurmuştum. Videonun altına programı indirebileceğiniz linkleri size vereceğim. Şimdi arkadaşlar <laughs> karşınıza böyle bir pencere geldi. Hemen Şaşırmayın. Programımız çok sade bir arayüze sahip. Çok kullanımı basit. Nasıl kullanacağınızı göstereceğim ama öncelikle kendi kanalımızmış gibi. Bu arada buradaki şeyin yazan kanalın bizimle bir alakası yok. Bunu daha önce kendim denemek için örnek almıştım. Denemek için bir örnek kanalın linkini alacağız. Mesela buradan bakalım. Ya ben böyle oynadığım oyundan birilerinin olmasını istemiyorum. Çünkü yanlış anlayabilirler diye düşünüyorum ama farklı bir oyun ya da takip etmediğim birilerini bulabilirsem. Mesela bakın şurada bir arkadaş var. Bunun yayınına nasıl gidebiliriz? Şöyle gidelim. Göstereyim ben size. Orada şu anda herhalde yayını var. Ben yayınını durduracağım çünkü bu benim bilgisayarımı kasabilir. Bana sadece şuradaki kullanıcı adı lazım. Mesela Kosif. Herhangi bir programda şifre, kullanıcı adı falan girme söz konusu değil. Şuradan göstereyim. Durun, tekrar kapatayım. Sıfırdan açayım ki şu an başka bir kanaldaki şeyleri görüyorsunuz. Twitch Chat Overlay açıldı. Buradan ayar düğmesine basıyoruz. Buradan kullanıcı adını yapıştırıyoruz. Bu fade time şu. Yazılar çıktıktan sonra ne zaman gözünüzden kaybolsun? Ben bunu genelde 15 tutmayı mantıklı buluyorum. Çünkü zaten gözünüzün önünde. Save dediğimiz zaman şimdi bakın. Bunu bir yere konumlandıralım. Bu arada şu an bağlanıyor. Chat kanalına. Bağlanıyor ve bakın bağlandı. Yazılar almaya başladı. Mesela şuraya konumlandırdınız. Hemen bunu şöyle kapatın. Şeffaf oldu artık. Şimdi bu size şöyle gelebilir. Tıpkı OBS'de yapılan sadece karşı tarafa verilen chat gibi görülebilir. Ve bunun doğruluğunu nasıl teyit edeceksiniz? Hemen bakın buradaki yazılara bakın. Çeviriyorum. Yayındaki yazılara bakın. Birebir aynıdır. Yazıları buradan çeker. Ekrana yazdırır. Bunu daha net görebilmeniz için şimdi telefonumdan da ayrıca video çekiyorum. Yani bunu sadece sizin değil benim de gördüğümü gösterebilmek adına şimdi video çekeceğim arkadaşlar. Başlattım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir müdahale yok. İkinci monitör yok. Oynadığım ekran ve chat yazıları burada. Şimdi yeni yazılar geldikçe gördüğünüz gibi yeni yazılar değişiyor. Bu program yayıncı arkadaşlara oldukça kolaylık sağlayacak bir program. Kesinlikle oyundan başka tarafa odaklanmadan chat kutusundaki yazıları görüp mikrofondan onlara yanıt verebilecekler. Arkadaşlar emeğe saygı diyorum. Anlamadığınız bir nokta olursa bana aşağıdaki iletişim kanallarından ulaşabilirsiniz. Kendim de bir Knight Online oyuncusuyum. Tabii profesyonel değil, tamamen amatör.
bir oyuncuyum. Ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Programın yazılımcısı ben değilim. Az önce örnek aldığım Twitch kanalında herhangi bir bağlantım yok. Programı ben nereden indirdim söyleyeyim. GitHub, yani daha çok yazılımcıların örnek kodlamalar aldığı bir sitedir GitHub. Bayağı kaliteli bir paylaşım sitesidir yazılımcılar arasında. Oradan aldım. Aşağıya da linkini koyacağım. Herhangi bir yardıma ihtiyacı olanlar gerek mesaj yoluyla gerekse Discord adresimi yazacağım. Oradan gelip iletişim kurup yardım isteyebilirler. Beğen butonuna basmanızı, abone olmanızı istiyorum. Olsanız da olmasanız da hepinize teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.